Depremden sonra doğrudan aslında ilk aşamada Mor Çatı olarak kendi içimizde biz neler yapabiliriz değerlendirmesi yapmaya başladık. Daha sonrasında birkaç hafta sonra ziyarete gittik bölgeyi. Bu da 20-24 Şubat dönemine denk geliyor. O zaman da 6 farklı ili ziyaret etmiştik. Gidişle beraber orada yine bir koordinasyonsuzluk olduğunu ve acil eylem planının olmadığını görmüş olduk. Pek çok ilde kurumlar ziyaretlerinde yaptık. Aynı zamanda da bölgede çalışan sivil toplum örgütleri ve kadın örgütleriyle görüştüğümüzde orada ciddi bir mücadele olduğunu ve aslında orada bir anda kurulan bir sivil alanda koordinasyon olduğunu da görmüş olduk. Herkes aslında bireysel çabasıyla ve dışarıdan gelen desteklerle çalışmaya sürdürmeye çalışıyordu. Ancak kurum ziyaretlerinde aslında en başta yaşadığımız zorluk zaten kurumları bulmaktı. Ciddi bir yıkım vardı ve kurumları bulmakta dahi zorluk çektik. Bambaşka bölgelerdeki kurumların hepsi bazen tek bir binaya toplanmıştı. Bu bireysel deneyimimizde bile çok açıkça gösterdi ki şiddete maruz kalan bir kadın orada herhangi bir kuruma ulaşıp destek alamayacaktı. Tek ulaşabilecekleri kaynağın, o da ulaşabildikleri durumda AFAD görevlileri olduğunu öğrendik ve AFAD görevlileriyle de her bölgede çadırlarda görüştüğümüzde de aslında bilgi sahibi, şiddete maruz kalan bir kadını nerelere yönlendirebileceklerine dair bir bilgi sahibi olmadıklarını gördük. Onun dışında da kadınların tabii ki de kendilerine özgü pek çok ihtiyacı vardı bölgede ve bunlarla ilgili de özellikle bir çalışma yapılmış durumda değildi. Hangi görevliyle görüşsek aslında duyduğumuz şey, şiddete maruz kalan bir kadınla karşılaştığınızda nasıl yönlendireceksiniz dediğimizde gereken yapılır cevabı oldu bir yanıyla. 25 ve 28 Nisan'da ikinci bir ziyaret gerçekleştirdik. Yine şönimler, barolar ve belediyelerdi bunlar. Bunun sebebi de tabii ki de biliyoruz ki kadınlar şiddete maruz kaldığında en başta koordinasyonu sağlamakla yükümlü olan şönimlere ve hukuki süreçlerle ilgili barolara ve diğer desteklerle ilgili özellikle göç alan bölgelerde belediyelere ihtiyacı vardı. Ancak hani buralarda hem çalışanların da depremzede olduğunu, aynı zamanda da Dışarıdan görevli ya da gönüllü olarak gelen kişilerin de desteklenmediğini görmüş olduk. Bu koşullarda çalışanların da sağlıklı bir çalışma yürütmesi zorken çok uzun süreler orada bölgede çalışıp aslında kaynaksız bırakıldıklarını, yani birisi onlara başvurduğunda da onların da yapabileceği bir mekanizmanın ellerine teslim edilmediğini görmüş olduk. Bu iki ziyaret arasında 5 ay geçmişti ve <clears throat> 5 ay sonrasında yine gördüğümüz şey aynı şeydi aslında. Kadınlar en başta bir kere ayrı çadırlarda kalamadılar. Boşanma aşamasında olan, boşanan, ailesinden ayrı bir hayat kurmuş olan kişiler en başta bu haklarından yoksun bırakıldılar. Hane olarak geçti her türlü kadın ve çocuklar. Ayrı bir yaşamları olsa da ya da bu süreç boyunca çok uzun da bir süreç ayrı bir yaşam kurmayı planlıyor olsalar da hane ihtiyacı olarak geçti ve başkalarının hanesinde gözükmek durumundaydı kadınlar. Başka türlü bir ihtiyaç karşılanmıyordu. Bu da aynı zamanda şiddetten uzaklaşmaya çalışan bir kadını şiddet ortamına da kalmaya mecbur bırakan, başka seçenek sunmayan bir hale almıştı. Da şunu da deneyimlemiş olduk. Bir kere en başta bu örnek dışında da 6284 sayılı kanunla beraber uzaklaştırma kararı kadınlar alabilecek olsa da o aşamaya gelinmiş bir baro çalışması ve işte kolluğa başvurdu. Oradan sonuç alabildi. Baroya ulaştı. Barodan sonuç alabildi. Bundan sonrasında bile hala devam eden süreç şu: herhangi bir şekilde mekanizmalar çalıştırılmadığı için bunun takibi yapılamıyor. Gizlilik kararı, uzaklaştırma kararı, bunların süreleri, nasıl bir ihlalle karşılaştı, bunlarla ilgili herhangi bir takip süreci işletilemeyen bir sistemle şu an karşı karşıya olduklarını gördük aslında. Mor Çatı olarak ilk yaptığımız şeylerden birisi deprem olduktan sonra hemen bölgede olan kadına yönelik erkek şiddetiyle mücadele eden mekanizmalarla irtibata geçmekti. Bunlardan biri de kadının statüsü birimiydi. Oraya ulaştığımızda bölgedeki bütün illerdeki sığınakların boşaltıldığını öğrendik. Tahliye edilmişti bütün sığınaklar ve daha sonrasında da aslında çok inisiyatifle ilerleyen bir süreç olduğunu, herhangi bir standart yine getirilmediğini gördük. Bölgede sığınak ihtiyacı duyan kadınlar oraya başvurduklarında Şönim'e ulaşabildikleri takdirde aslında başka şehirlere yönlendirilmeye başlandı. Bu süreç hala devam ediyor. Bazı kadınlar çevre illerdeyken de Deprem sebebiyle aslında kontenjan güçlüğü çekmeleri için, çektikleri için yine barınma ihtiyacı bu şiddet değil diyerek yine sığınaklara alınmadığını deneyimledik kadınlardan. Ve de bölgede de bazı durumlarda aynı gün kadının kendi imkanlarıyla, parası olup olmamasından bağımsız, yolda nasıl bir riski olduğundan, güvenlik açığı olduğundan bağımsız olarak kadınların kendi imkanlarıyla oradan başka bir şehre sığınağa gitmelerinin beklendiğini de görmüş olduk. Bazı yerlerde de dediğim gibi Şönim binasında birkaç gün ya da pardon bir geceliğine kalabileceklerini ama sonraki gün kendi imkanlarıyla yine gitmesi gerektiğini öğrendiğimiz durumlar oldu. Başka bir sığınağa gidebilirsiniz. Yani bu şehirde şu anda sığınak yok. Ve siz başka bir ile gidip orada sığınağa başvurabilirsiniz dendiğini pek çok kez gördük. Kurum ziyaretlerimizde de karşılaştığımız bir şeydi. Böyle bir dönemde şiddet olmaz dendiğini birebir duymuş olduk. Nasıl böyle bir gündemle geliyorsunuz? Herkes canının derdinde, şiddet söz konusu olamaz böyle bir dönemde. Herkes temel ihtiyaçlarına bakıyor denmişti. Olduğu bölgede sığınak olmadığı için başka ile sığınak talebiyle giden kadınlardan görüştüklerimiz oldu. Dayanışma merkezine gelen başvurular aracılığıyla da kadınların sığınak ihtiyaçlarına erişimi söz konusuydu diğer illerde. Sadece dediğim gibi çevre illerde kontenjan eksikliği gibi gerekçelerle ya da akut olarak şiddete maruz kalıp gelmediği için şiddet değil barınma olarak değerlendirildiğini, barınma ihtiyacıdır bu denip kadınların sığınak ihtiyacının karşılanmadığını, hiçbir delil ihtiyacı olmadan sığınak talebi karşılanması gerekirken kadınların defalarca kez darp edildiğine dair raporu olduğu, uzaklaştırma kararı olduğu ve defalarca kez şikayetinin, polise şikayetinin olduğunun belgeleri dahi ellerinde olduğu halde aslında bu şu anda kalacak yerin olmadığı için getirdiğim bir talep. O yüzden en fazla yapabileceğimiz çadır vermektir size dendiğini duyduğumuz başvurularla da karşılaştık. Kadınların getirdiği söylemlerden biri zaten en başta evinden olma ifadesiydi. Depremle beraber kadınlar bütün Sahip olduğu deneyimleri, hayatını sürdürdüğü, birçok bağ kurduğu evlerinden olmuşlardı en başta. Zaten herhangi bir şekilde duygusal olarak güçlü olmakta zorluk çektikleri bir dönemde illerinden de gitmek durumunda kaldılar. Pek çok kişi de ve deprem, yani pek çok depremzede de il değiştirmek kısa süre boyunca il değiştirmek durumunda kalan kişiler de aslında evine gitme ihtiyacı, evinin yanında olma ihtiyacı, evinin yanına çadır kurma ihtiyacı olduğunu görürken kadınlar yine aslında il değiştirmek durumunda kaldılar. Pek çok imkanı olduğu halde başka bir şehirde belki kalabilecek olduğu durumda dahi o depremin bıraktığı izle beraber orada olmak istiyorum, ben yine de kayıplarım var ve ben orada olmak istiyorum duygusunu pek çok kişi taşırken şiddete maruz kaldığı için yine kadınlar orada destek mekanizmaları çalışmadığı için gittiklerinde kadınların bu konuda tekrar yine maruz kaldığı şiddetin etkileriyle aslında yine karşılığı kadınların düzeninin bozulması olduğunu evet, kadınların da paylaştığı şeylerden biriydi. Geri dönmek istediklerine dair, en azından dönüp bir fotoğraf almak istiyorum dediklerine dair söylemlerle karşılaştık. Kadınlar ihtiyaçlarını dile getirdiklerinde bize başvurdukları zamanlarda daha çok hukuki desteklerle ilgili ihtiyaçlarla geldiğini gördük. Alanda psikolojik destek, psikososyal destek çalışmaları yürütülürken akut dönemde kadınlardan böyle bir ihtiyaç gelmemişti ilk süreçlerde. Daha sonrasında da dediğim gibi hukuki olarak güvenliklerinin sağlanması, 6284 kararları, boşanma gibi başvurmak istedikleri dava süreçleriyle alakalı ya da almak istedikleri koruma kararlarıyla alakalı hukuki desteklere ihtiyaç olduğunu gördük kadınlarda. Bunlarla ilgili hem danışmanlık ihtiyacı olduğunu, hem başvurabilecekleri yerlere dair güncel koşullarda, ilin yeni koşullarında nerelere gidebileceklerine dair bilgi sahibi olmakta da güçlük çektiklerini gördük. Bunları da ihtiyaç olarak getirdikleri gibi bunların bu dönemde uygulanabilirlikleriyle ilgili de Güven duygusunda da güçlük çektiklerini, bunlarla ilgili bu güvenliği nasıl tesis edileceğiyle alakalı ya da dava süreçlerinin nasıl ilerletileceğiyle de alakalı da bilgi edinme ihtiyaçları olduğunu görmüş olduk. Kadınların şiddete maruz kaldığı durumlarda başvuracağı mekanizmalar söz konusu. Bu standartların oluşturulmasını ve yine en başta şönimlerin, baroların, belediyelerin, aynı zamanda da afet bölgesi olduğu için AFAD görevlilerinin dahil olmak üzere şiddete maruz kalan kadınların destek mekanizmaları ile ilgili bilgi sahibi olmaları, bu bölgede hizmet verenlerin şiddete maruz kalan bir kadını nereye yönlendirecekleriyle alakalı, nasıl ilişki kuracaklarıyla alakaları donanım sahibi olmalarına sağlanmasını bekliyoruz en başta. Onun dışında da dediğim gibi kadınların getirdiği ihtiyaçlar da bunlardan biriydi. 6284 sayılı kanunla ilgili bir hem oradaki çalışanlara hem de kadınların erişebileceği şekilde hukuki bilgilendirme ve danışmanlık hizmeti sağlanması ve en başta da yine önleyici çalışmaların kadınlar şiddete maruz kaldığı sırada da şiddete maruz kalmalarını engellemek için de orada önleyici çalışmaların yapılmasını önemli buluyoruz.